Genelde e, şöyle bir tavır tutumla biz yüz yüze geliyoruz. Yani özellikle e, yani dindarların e, daha geniş toplum kesimleriyle hani ilişkilerine baktığımızda e, yani benim e, öncelikli olarak e, gördüğüm bu noktadaki e, problem e, sözünün hakikat olmasının, o sözü her yerde e, yani istediği yerde, istediği zaman, istediği üslupla konuşmaya e, hak kazandırdığı şeklinde bir anlayış var. Yani en başta bence problem burada başlıyor. Yani ki bundan önce şunun dönüp şey yapması gerekiyor insanın. Hani söylediğim söz doğru mu, hakikat mi? Elbette bunun sınanmasını yapacağız. Ama misal, mesela e, ki Kur'an'dan bir e, ayeti bir başka insana aktaracağız. Evet, burada onun, o sözün, aktaracağımız o sözün Kur'an'dan bir ayet olarak hakikat e, olduğu noktasında tereddüt yok. Veya Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'dan e, rivayet edilmiş e, muhaddislerin sahih e, mührünü vurduğu bir e, hadise aktaracağız. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın e, boş konuşmadığı ve yalan konuşmadığı ortada. E, yani ama burada da şimdi ayetlere baktığımızda yirmi üç senelik bir, değil mi, sebebi nüzulden e, bahsediyoruz. E, bütün ayetler, e, Kur'an'ın e, bütün ayetleri bir defada e, inip e, insanlara bir defada söylenmedi. E, bir e, zaman aralığı var. O zaman e, aralığı içerisinde e, olaylara göre e, ifadelerin e, hepsi hakikat olmakla birlikte farklı şekillerde e, dile getirildiğini şey görüyoruz hakikatin. E, o manada bir ifade değişikliğiyle e, karşılaşıyoruz. İki, muhataba göre e, bunu görüyoruz. Maksada göre keza e, ifadenin e, değişebildiğini görüyoruz ki e, bu o açıdan zaten malum belagat bu şekilde tarif e, edile gelmiş. E, muktezai hale mutabık söz söylemek. E, yani bence e, özetle yani bütün bu o, giriş mahiyetindeki bu cümlelerden e, öz, özet olarak söyleyecek, söyleyecek olursam e, bizde belagata dair e, ciddi bir şey yok, e, talim yok. Beli söz söyleme e, meselesinin ne kadar önemli olduğuna dair yeterince bence e, bir şeye sahip değiliz, dikkate sahip değiliz. Hayat bize e, öğrettiği e, halde aslında. Yani doğru sözdür ama yerinde söylenmeyen bir sözdür. Onun tepkisi bize geliyor. Hayat aslında bize, evet, sözün doğru bile olsa e, Doğru şekilde söylemedin.
Geliyor, evet.
Doğru yerde söylemedin. Doğru üslupla söylemedin. Doğru kişiye söylemedin. Veya söyleyecek doğru kişi sen değildin. Anlatabildim mi?
Evet.